Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Herkese günaydın. Şimdi T eşleşme fiyatı ile beraberiz. Ee, diğer açılış videosunda Üstad çekecek zaten, onu da paylaşıyor olacağız. Şimdi ilk önce Ahgaz'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, tavan arkadaşlar yetmiş iki altmış tavan fiyatta ilk gün tavan açılacak gibi gözüküyor. T eşleşmede kullanılan miktar ise beş buçuk milyona yakın olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, Ahlat Gaz ilk gün e, bu şekilde. Şimdi bununla alakalı da birkaç bilgi vereceğim ama şimdi diğer e, halka arzlara bakalım. Onlar nasıl e, devam edecek? Tera'ya bakıyoruz. Tera'nın T eşleşme, T eşleşme fiyatı on bir, e, tavanda da yirmi milyon olarak gözüküyor. Emirler, bekleyen emirler tavan fiyatta Tera ve halka arz tavan fiyatta arkadaşlar. Şu anda T eşleşme fiyatları. Ahgaz'a baktık, Tera'ya baktık. P L Tur'a bakıyoruz. P L Tur dün on altı on birden kapattı. T eşleşme fiyatı on yedi yetmiş iki, yani tavan fiyatta üç milyon yok otuz yedi milyon ama bu tabi silinecek emirler. Ona artık açılışta bakarız. Şu anda tavan fiyatta arkadaşlar. Birikim Varlık Yönetimi ise o da tavan yirmi beş on, önceki kapanışı yirmi iki seksen iki idi. yirmi beş ondan eşleşiyor. Onun da e, tavan, yani eşleşmede kullanılan miktarda on milyon yazıyor ama ona gene bakacağız dediğimiz gibi. Alfas'a bakalım. Alfas e, bunda gerçi ceza vardı. Bunu göremeyeceğiz. Dünkü kapanışı üç yüz yirmi bir lira seksen kuruştu Alfas'ın. Evet, hepsine bakmış olduk T eşleşme fiyatlarını. E, şimdi yani Birikim Varlık Yönetim, P L Tur, Tera, Ahgaz, bunların hepsi tavan fiyatta arkadaşlar şu anda. Özsub'a bakalım. Özsub'da T eşleşme fiyatı önceki kapanış yirmi üç yirmi altı olarak gözüküyor. Buna da bakacağız. Şimdi e, Ahgaz'la alakalı şunu söyleyeceğim arkadaşlar ben size. Şimdi biz satmıyoruz. Yani ilk gün tavan gördük diye satmıyoruz. E, ilk gün yüzde on tavanı verdi gibi gözüküyor. T eşleşme fiyatında ve T eşleşme e, kullanılan miktarda gördüğümüz kadarıyla. Aracı kurumlar zaten daha belli olmadı. Yani ilk tavanı görüp satmak mantıklı değil. Bize öyle geliyor. Bir bekleyelim bakalım, önümüzü görelim. İlerleyen günlerde zaten karar veririz. Hep beraber de burada yorumlarda da konuşuyoruz zaten. Ee, hemen karı alıp çıkma kafasında değiliz biz. Biz biraz uzun vadeci bir yatırımcıyız. Borsada zaten sabır işi biliyorsunuz ki. Tabii biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz buradan. Yatırım tavsiyesi değildir ama biz çıkmayacağız. Ee, yani hemen satmayacağız. Ee, biz satmıyoruz lotlarımızı. Önümüzdeki günlere bakacağız.
E, biraz. Siz de bu şekilde isterseniz yapabilirsiniz. Zaten kaç lot verdik yani. Kaç lira karınız var onu da düşünmek lazım. E, Ahgaz'da son dört beş yılın en büyük halka arzı. Bakalım nasıl olacak? Buna hazır mıyız? E, tahtayı kaldırabilecekler mi? Ben aslına bakarsanız kaldırabileceklerine inanıyorum. E, çünkü ahlatçılar menkul değerlerin bir şekilde işte müşterileri vardır yani. E, neyse bakalım. Şimdi e, Ahlat Gaz'la söyleyeceklerimiz bu kadar. Tera ile de alakalı olarak gene yorumlarımızı yaparız. Ee, diğer arkadaşımız, üstadımız o size yorumlarda belirtir zaten. Ee, dün de son kapanış videosunda S P K ile alakalı birkaç yorum yaptık. Yani S P K değil aslında ama işte kolokasyonla alakalı birkaç yorumda bulunduk. Ee, <laughs> biraz ilgi çekmiş gözüküyor. Ee, izlenme sayısı olsun, yorumlar olsun, beğeniler olsun bayağı ilgi çekmiş. Yani ilgi çekmekten yapmadık tabii ki biz bunu ama bu kadar tepki alacağını bilmiyorduk ama gerçekleri konuşmak lazım burada. Küçük yatırımcıyı düşünmek gerekiyor. Biz kendimizi düşünüyoruz, sizleri düşünüyoruz. Biz burada hiçbir zaman biz kazanalım, onlar işte ya da biz hisse alıyoruz sonra size aldırıyoruz tarzında vardır ya bazı arkadaşlarda. Biz öyle bir şey yapmıyoruz. Biz zaten halka arz genellikle bilançolar falan filan bunlarla alakalı birçok şey veriyoruz. Ee, İnşallah bir çözüm getirir bu kolokasyon olaylarına. İnşallah bir e, kolokasyon olaylarına çözüm getirir de kurtuluruz. E, bakalım ilerleyen günlerde neler e, bekliyor olacak bizi. Şimdi bu e, Özsup'la alakalı da açılışta Özsup'la alakalı da Özsup'ta ceza var arkadaşlar. O yüzden şu anda e, şeyi göremiyoruz. E, tavan fiyat mı işte taban mı artık neyse T eşleşme fiyatını göremiyoruz arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu arada E Y G gayrimenkul var halka arzı. Ee, onun da halka arz menüsünden değil arkadaşlar. Hisse alır gibi alacaksınız. Unutmayın. Diğer halka arzda biliyorsunuz info yatırımdan sadece halka arz olacak. O da haftaya olacak gibi duruyor. Ee, biz info yatırımla da konuştuk ama birkaç e, öğrenmeye çalıştık. Muhtemelen haftaya olacak. Hesap açılışları da var. Yani e, biraz hesap açmalar da fazlalaşmış. Yanılmıyorsam o gün yirmi yedi bin küsür diyorduk ama o biraz da fazlalaşacak. otuz bin küsür artık. E, artık ne kadar oldu bilmiyorum. Özsup'la alakalı da tedbir geldi. E, yirmi iki on iki iki bin yirmi iki tarihi işlemlerden işte Ocak yirmiye kadar, seans sonuna kadar tedbir ile işlem görecek. Yani şöyle göstereyim hatta ben size Özsup'u açayım şuradan.
Evet, şuradan haberler diyelim. Evet, şurada zaten en yukarıda gördüğünüz gibi bir tedbir kararı var. Emir iptali, emir işte azaltımı vesaire. Bunlar e, ceza geldiği için e, yapılamayacak. Açığa satış, kredili işlemler vesaire. Evet, tekrardan söylüyorum. Eşleşmede kullanılan Tera tavan on bir, yirmi bir milyona yakın. P L Tur yirmi altı milyona yakın. Ahgaz dört buçuk milyona yakın. Birikim Varlık sekiz milyona yakın. Birikim Varlık e, tavan. Alfas'ta ceza var. Göremiyoruz. E, onun dışında Özsubu'da zaten ceza var, göremiyoruz. Evet, bunu hemen yayınlıyorum arkadaşlar. Hemen izleyin T eşleşme fiyatlarını. Abone olarak destek verirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.